Ben biraz uzun attım galiba, bak kısasını atayım dur.
Bak tripler bu, gözlük falan bu.
Bir de kısasını at istersen o zaman.
Surattaki ciddiyet. Bu yancı.
Bunun keyifli bir şey olması <laughs> gerekmiyor muydu ya?
Adam
Kadrajdan çıkış çok iyi değil mi?
adam <laughs> sik gibi uzanmış amına bak gidişe bak. O
Net kırılmış burnu bu arada.
kadın yüzünü vurmuş galiba bu arada ya. Yok.
Adamın da net burnu kırılmış.
Uf. Çok kötü ya bu arada. Gülüyoruz gülüyoruz ama ciddi kaza yapmış adamlar yani. Çok çok kötü, çok kötü kazaymış. Ben bu kadar <laughs> ne bileyim adam mayoz.
Abi sağdaki adam götü mü açılmış adam?
Bir şey söyleyeceğim. Ben bu videoyu hiçbir zaman bu kadar uzun izlemedim. Benim bildiğim sadece düştüğü ana kadardı. Baya kötü oldu.
Bir sona kadar izle bakayım, bir şey var mı?
Oğlum belki bir şey vardır ya. Adam çünkü hala çıkmadı bak, kaptan yok çünkü. Dur izlemek istemiyorum. Şurada izleyeceğim bir dakika.
Bir bak bakayım abi, bir şey yoksa gülmeye devam edeceğim.
Yok abi kaptan hiçbir <laughs> zaman gözükmüyor arkadaşlar. Yüzünü tutuyor ama garibim yani çarpmış. Çok da gülmemek lazım abi yani hani ben bu kadar olduğunu bilmiyordum.
<clears throat>